Sofi bir daha söyle, duymadılar.
Kim duymadı?
Şey yayında.
Lan dur, yayında mı adama sö
Müslüman Müslümanın manası
Sağ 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 geri gel geri gel.
sövecek şimdi.
Bak ölmeyin mübarek. Aldım on K ben. Sofi bak buradan yürüdük Allah'ın izniyle. Gel benimle bakayım. Çok kalabalık bir P K var. Aslında bir V S falan sıkışırsak bu, bu akşam iyi olur. Geri gel geri gel. Bak kafana vuracaklar. Mübarek N P'yi vermeyin. Ufuk'um yapma sen Allah dostu aldım onu. Sen üniversite mezunu adamsın Ufuk. dört yıllık. Gel böyle yapma böyle hatalar. Sen arkada oyna mübarek. Sen akıllı adamsın. Gel benimle gel gel gel. Gel.
Göremiyorum.
Hocam tansiyonumuz,
Eyvallah bu gelir çok kötü. Abi ben yani sizi de bilerek öldürmek istemiyorum.
tansiyonumuz düşer burada.
<laughs> Aynen.
Bağıra çağıra gülmek istiyorum şu an.
Sen, senin, senin yoluna ölürüz, sıkıntı yok.
Bağıra çağıra gülmek istiyorum şu an.
Allah razı olsun.
Sofya Jonka'da.
E, hazır, hazır yürü magelere.
Ya Allah.
Hazır at bir link, at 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 novaları yok. At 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 bas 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 bas. Bas mübarek bas korkma Allah'ın izniyle. Aldım ben onka.
Ben boşalt.
Adamlar öldü adamlar.
Vurun Z'den N P gelsin. Ay ay bizim parti. Heh, N P'ler gelmeye başladı. Billy Malisli. Periha var Periha. Vur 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 korkma Allah'ın izniyle. Ben yanınızdayım. Tamam Billy var Billy Pires. Vur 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 Silver dengesi. Silver gümüş demek.
Evet, önümüzde dolu. Önümüzde dolu.
Çık dese çık dese çık dese çık dese çık. Dinle beni dinle beni dinle beni ama mübarek. Allah dostu bak. Dinlemiyorsunuz. Kempaçı dinledi bir tek.
Of.
Knockout.
Ha bak beni dinleyen kazanır mübarek. Gel böyle. Gel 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 bak önüm bak geliyor bak gelsinler bırak gelsinler.
Bu işin sonunda hacca gideceğiz biz, belli oldu ya.
Gel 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 gel.
Mekke biletini alacağız bu gece.
Atena'yı aldım kuraya. Tamam arkam bak maile geliyor bak Munoxlar Munoxlar bak sağlam parti geliyor bak çok sağlam dikkat edin. Arkana sap verdim. Ar dur dur geri koşma. Arkası mage geliyor. Gel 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 Allah dostu seksene dur atla. seksene dur atla. seksene dur atla. Hazır arkana tor atıyorum. Safi tor attım tor attım. Ego zaten Ego'dan sonra bilediğimi tut. Bilediğimi bırakma. Bilediği böyle bilediği böyle bilediği bırakma. Bilediği malis var. Kulaksız bırakma. Kulaksız D B malis var. Ondan sonra zaten çekti bilediği presi tut. Bilediğin presi bırakma.
Bu adam.
Bilediğin presi bırakma. Allah dostu. Bildi bildi imanla vur ya. Bildiğe vur. Bildiğe vur. Malis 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 gelecek. Malis gel. Hazır D B var. D B var. D B var. D B var. Kafasına tor atıyorum. Safi tor attım. Ego zaten Ego'dan sonra parti başkanı belediye presi tut. üç iki belediye presi yaklaş. Belediye presi malisi. Bildiği bırakma.
Tek tek.
Bildiği bırakma. Kafana sap atıyorum. Sap attım. Saptan sonra dekse dekten aldım.
O sende.
Bilediğimi bırakma. Ondan sonra önünde bilediğim kaldı. Bildiğe vur.
Aldım ben.
İmanla vur. İmanla vur. Hazır kafana dur. Hazır hazır. Solda makesi kaldı. Allah dostu. Bilediğime koş koş koş. Oh shit. Billi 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 D B'li billi D B'li. Yakala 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 yakala. Hazır ona bilek attırmak lazım da tor attım. Ya önü çok kötü. Gel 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 gitme gitme. Ya mübarek gitmeyin. Allah dostu sakin olun. Gel geri. Kempacı aldım on kanı. Kalkanla kaç. Aldım. Bırak gelsinler abi.
Ne oldu orada? Hiçbir şeye bakamadım.
Aşağımızda mage.
Aşağı indim abi gel.
Lan orada ne yaptı adam?
Üf. Ama arka vuracak.
Hazır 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 hazır. Birlik var mı Ufuk? At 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 at. Bas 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 bas.
Aldım.
Yanlış birlik ama olsun.
Aldım aldım aldım. Alamadım.
Ben alamadım. Öldük.
Ben de alamadım.
Öldük. Aldım on. Tamam Ufuk çıkar bizi. Ufuk çıkar. Biraz daha ortalasaydın bilingi de olsun ama. Böyle şeyler olur. Dur. Kurt mecbur adam aldı sana.
Oh.
Allah'ım. Ben aklıma mukayyet ol.
Gel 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 gel. Bilediğim bak Buksiye diye mage var. Gel bir ezik var bak. M L N N gel. Çok İngilizce bazılarını okuyamıyorum. Billy Malisi yürü. Önüne tor attım, tor attım, tor attım.
Aynen İngilizce.
Ekole Zetara. Ekole Zetara bak mele geldi için aldım on K ben. on K aldım. Bırak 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 bırak. Arkada bilediğim pres. Şizo. Şizo yaklaş. Şizo süperli. on K sende.
Abi.
on K sende. on K sende. Bende yok. Muğla Teknon aldı. Bilediğimi bırakma. İmanla vur. Kafası sapla sapla. Biledi bili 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 hazır. Erin erin. Bili bırakma. Allah dostu. Bili oyna. Bili oyna. Bili oyna. Mübarek. Vur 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 vur. D B Malisi. Sağdan bak gel. Aldım Kempacıyon. Toplu onu aldım. Mage'yi kaldırmaya gidiyorum. Bak ölmeyin bak. Bak ölmeyin.
Ne aldım?
Bak söylüyorum. Ben ölebilirim ama. Bekle bakayım.
Ne yaptık abi? Ne yapalım?
Ben Allah yolunda öleceğim.
Tamam, Mage'yi kaldırın. Ondan sonra Allah dostu. Bilediğimi tuttum. Malisi ileri gel.
Onu
İleri gel. Desert Sofi'de tut. Tut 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 tut. Bekle bakayım.
Vuracaklar.
Gel gel solda bak solda.
çok güzel
Allah. Abi yemin ediyorum her yerden düşman çıkıyor ya.
Düşman.
Bekle kaldıracağım Mage'yi.
Ben yine kurtuldum valla.
Gel aldım Mage'yi aldım.
Neredesin mübarek?
Ufuk taşın var mı mübarek? Vereyim mi?
Var var, her şeyim var.
Göte ba- şeyi
Var kanka taşım var var.
Var mı? Tamam.
Her yerden kal.
Boşuna para verme, israftır, haramdır. Gel böyle bende var fazla fazla var gel.
Silver Gem kırmak haram mı
sor
Bak solda bak Allah dur dur gitme.
hocam?
Bekle kanka, tek delikanlı biz değiliz. Bekle. Ayrılalım, soldan gelsene. Soldan gel mübarek, soldan gel. Biraz daha açıktan oynayalım. Önümüzde Meyle var. Gel gel gel. Victor Victor var. Bak Victor Billy. Billy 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 Victor kazanmak demek. Aldım on K sen kural. Aldım on K ben aldım. Rahat oyna sen. Kafana tor atıyorum. Tor attım Eko bas körüm. O Allah.
Beşler
mageler de yedi.
E, o böyle işte. İnsanlar böyle. Gel ensadan düş.
Ne koydun
Ya mübarek adamlar her yerde. Yapacak bir şey yok. Ben de ölmek istemem ama ne yapayım abi? Oradan vuruyorlar, oradan vuruyorlar.
Yapacak bir şey yok hocam, orada ne yapabiliriz?
Uf.
Nur ben geliyorum bankaya.
Bugün ya.
Hazır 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 gel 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 korkma gel. Bilediğimi tut. Bilediğim pres hazır bak. dokuzlu mokuzlu patlıyor. Süperli. Vur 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 vur. Diğer, hazır hazır önüne tor düş. Bas Zetara bas Zetara. Bilediğime vur. Kadoya Kadoya vur. Malisli. Vur arkadayım ben. Kurta tekten aldım. Toplu on sende. Allah mageler vurdu. Neyse bir şey olmadı.
Aldım.
Hazır aldım. A almadım onu. Tamam.
Görüm şunu.
Z'den vur Z'den vur. Athena Athena aldım o kan Athena. Aldım tekneni. Arkadayım bak. Dikkatli oynayın mübarek. Bilediğim arıyor tut hazır. Billi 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 D B'li billi D B'li billi bırakma.
Tamam.
Billi D B var.
Hala geliyor.
Tamam tamam önüne hazır. Allah tostu torment atıyorum. Torment attım. Eko bas attım. Dex Dex'e çık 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 Des al.
Beşler.
Des al mübarek. Aldım on Allah tostu ben aldım. Bilediğim hazır. Kol nemaho.
beş alacak.
Billi billi tamam çık o zaman geri. Ma mageler vuracaksa. Dikkatli oynayın.
Topi arkan.
Arka arka. Ben öldüm. Ben öldüm büyük ihtimal. Alamadım on.
Hemen.
Abi bir yerden onlar geliyor. Bir yerden onlar geliyor. Olmaz böyle ya.
Evet.
Gel böyle.
Acaba yayına sesimiz gidiyor mu? Küfür edeceğim.
Küfür etme ya. Boş ver. Niye küfür edeyim? Bilediğim bak. Defuncu Aponir. Malisli. Bilediğim var. Bilediğim var. Ayağım tek var. Önünde mageler var. Geri gel. Mübarek bak. Çok kalabalıklar var. Arkamızda var. Gel böyle geri. Ufuk aç. Ufuk aç sen. Bizi kaçır Ufuk aldı mı?
Bak önümüz, önümüzde dur bak öyle yaptık. Gel bakayım öyle. Önümüzde okçular var. Okçuları sal. Buradan arkadan gidelim. Ufuk bilengimiz var mı?
Umut okçuları geldi.
Konuş benimle.
Var kanka.
Okçular arkamızda.
Tamam dur dur Ufuk. Ufuk geri okçulara gel okçulara. Arka mageler çok tehlikeli.
Yok adam var.
Okçular hazır. Okçulara to bilediğim solist var. Solist, bir solist. Klan başkanı. Ya asla atıyor. Ayıptır ya. Vallahi günahtır ya.
Mage mage çok terste.
Dur dikkat et mage Ufuk Ufuk hey mübarek.
Tek al.
Ah Allah dostu ah Ufuk'um ah. Yemin ediyorum var ya. Canı sağ olsun Ufuk. Bekle kaldırdım. Hazır bekle yürü.
Kaldır.
Kaldırdım kaldırdım. Geri gel geri çık şu ağacın arkasına çık. Orada baksana okçulara. Mübarek. Sanki tek C Z'deki adam bizmişiz gibi bize vuruyorlar. Gel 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 gel.
Evet.
Şu bilediğin pres tut, bilediğin pres tut, bilediğin pres hazır, bilediğin pres D B'li. Arkadan okçu.
Beni geldi.
Manamı çekme lan.
Beni oynasana kanka.
Aha lan dedi.
Tam zıkkım olsun. Çek çek. Tamam hazır. Kanka bekle arada kaldık. Bilediğimi tut, bilediğimi tut, bilediğimi tut. Oyna bile, bile oyna, bile oyna, bile oyna.
Abi ne diyor?
O abi okçular vuruyor arkadan sağdan soldan ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum ağacın içinde kaldık.
Bekle kaçın.
<laughs>
Süper Malesi. Vur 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 vur. Helal nefe gelsin. Hadi. Verdiklerimizi alalım abi biraz. Bilediğimi kesin ya. Tor attım magesine de. Vur imanla vur şu birliğe ölsün. Dili indirev. Bilediğim var. Aks. Abi sol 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 mageler var. Blink var mı Ufuk?
Yok.
Tamam süpersin. Geri gel. Gel. Nul aldım kur'an'ı. Gel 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 gel.
İmanla vur.
Bana D'ye bakacak bak. Atma D X attı. Yürü yürü mageler yürü. Yürüyün varıyorlar. Yürüyün Allah dostları korkmayın.
Allah Mücahit av.
Yanınızdayım. Al bir kure. Yürü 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 Allah dostu yürü. Kempaçı yürü. Deser kempaçı da hazır. At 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 bas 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 bas. Bas E'den vur. Bas E'den vur. Vur vur. İmanla vurun ya. N P gelsin. Tara tara korkma Allah'ın izniyle.
Vurdum vallahi imanla vurdum.
Tamam çok güzel. Önümüzdekileri gördün değil mi bak? O, o çok tehlikeli. Gel böyle açıl. Açıl abi açıl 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 açıl.
Arkada match.
Tamam. Arka, arkayı görmedim de önümüz güzel.
Mücahit.
Gel böyle bakayım. Hazır.
Arka burasıydı benim için. Ondan öyle dedim.
Eh. Önümüzde mele toplanıyor bak.
Sol benim.
Bayağı sağlam bir parti var.
Abi mikrofonu açıp Allahu Ekber diye bağıracağım da gülerim diye korkuyorum.
Bekle.
Hani imanla vur deyince Allahu Ekber diye bağırasım var da.
Yürü bilediğim bak. Nükleon falan var. Bilediğim Aroros'u de tut hazır. Billi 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 hazır. Süperli billi. Malisle. Billiye vur billiye vur.
Soldan.
Setara setara billi billi. Beyron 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 beyron.
Bir tane vur, ben aldım onu aldım onu aldım.
Solda bak. Sol. Tamam bıraktım ben. Hazır. Yürü magelere. Hazır. Deser Sofi'de hazır. Hazır hazır hazır. At önüme geç. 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 At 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 at. Önüm torlu. Z tara Z tara Z tara. Eko ile Z tara. Z tara Z tara.
Aldım körüm.
Körüm ben. Körüm. Kör oldum göremiyorum.
Beni
Abi ömürlük attı. Yemin ediyorum geçmiyor ya.
Evet.
Ben aldım.
Gel böyle gel. Tamam bıraktım. Yürü yürü. Bili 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 biliye vur. Aa, mübarek şu biliye vur. Y Z'ye vur. Y Z'ye vur. Sağda bak. Bilediğime doğru yürü. Hazır. Yürü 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 yürü.
Bir link var kanka.
Hazır. Yok atma kalsın Ufuk. Lazım olur. Tor attım. Z'den tarayın kanka.
Dur bir yapacağım tamam. Güldürmeyin beni yapacağım tamam mı? Mikrofonu açıyorum şimdi.
Döndüm.
Allahu Ekber deyip vuracağım. <clears throat> Kötü bir şey yok oğlum. İmanla vur deyince Allahu Ekber deyip vuracağım.
Gel böyle.
Patlamazsam iyi amına koyayım. <laughs> Allahu Ekber deyip.
Bak sağımızda bak adamlar var. Gel.
Bilediğim bak. Gambling var gambling. Bilediğim Pires süperli. Yakalasın onu. Solda kalan bak Giriskope var. Giriskope. Malisli o. Kempası yedek dokuz aldım ben.
Vurmuyorum şu an.
S tara Z tara Z tara Z tara. Bilediğimi yakalama mübarek de onun E P'sini al ya, helaldir.
Şimdi giren
Keeper var Sercan. Hazır. Bilediğim var Gamling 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 Gamling. Malisli. Dex ölme. Dex aldım tekli on kanı kardeşim.
Ben yani aldım.
Tamam yürü yürü yürü. Çorum Spor var.
Ben gerideyim. Taşısana beni yanında kanka.
Aldım.
Tamam Priest'e vur biledim Giriskope'ye. D B'le mübarek. İmanla vur ki ölsün ya. Malisli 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 Malisli.
Allahu Ekber.
Ya hak.
Öldü öldü.
Ya bak herkes gördün mü Sofi? Maşallah. Yürü yürü yürü. Körüm bak körüm göremiyorum.
Parti başkanındayım. Parti başkanı.
Körüm.